Evet arkadaşlar, maserasyon sürecini tamamlayan üzümlerimizi şimdi presleme zamanı geldi. Nasıl presleyeceğimizi göstereceğim size arkadaşlar. Sepetimiz 304 krom çeliktir. Görüldüğü gibi çok şık bir tasarım. Bu pres genellikle üzüm sıkmak için, üzüm preslemek için kullanılır. Ha, başka amaçla da kullanabilirsiniz ama üzümden aldığınız verim kadar alamazsınız tabii ki. Bakın şimdi ne kadar güzel presleyeceğiz. Şimdi kovadaki üzümlerimizin tamamı bitti. Bundan sonraki aşama şöyle arkadaşlar. Tülümüzü cibrenin üzerine kapatıyoruz. Şöyle güzelce kapatıyoruz. Cibremizin üzerine ağzını bağlıyoruz yani şöyle. Bundan sonra arkadaşlar silindir kapağımız var. Tam bu çapa göre ayarlanmıştır. Silindir kapağımızı koyuyoruz üzerine. Şöyle bastırıyoruz, bastırıyoruz. Bakın bastırdıkça kenarlardan tepsiye ne kadar üzüm şırası aktığını görüyorsunuz. Sonra ilave takozlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. İlave takozlarımız 1, 2, 3, yettiği kadar. Yetmezse biraz daha koyabiliriz. Sonra sepetimizi, çelik sepetimizi, çelik tepsimizi pres makinemizin altına iyice sürüyoruz arkadaşlar. Sürüyoruz, sürüyoruz, sürüyoruz. Şöyle tam dengeli bir şekilde sürüyoruz. Sepetimizi ayarlayacağız ona göre. Ortalı bir şekilde olmasına dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Hem önden hem arkadan ortalı bir şekilde olacak. Evet. Görüldüğü gibi şimdi makine için uyarlanmış olan 3 tonluk kirkomuzu koyacağız.
Bunun dışında kendi arabanızdaki krikoyu kullanabilirseniz verim alamayabilirsiniz. Tamam mı?
Hı hı.
Pres makinemizin içinden çıkan krikomuzu yerleştiriyoruz. Bakın. Şıra nasıl da güzel çıkıyor deliklerden. Bakın şöyle güzelliği arkadaşlar. Bu işlemi gayet sakin ve yavaş yapmamız lazım. Eğer hızlı yaparsak üzerimize sıçrayabilir. İşte böyle. Sakin sakin. Zevkli bir iş. Güzel bir tasarım, şık bir tasarım. Çok zevkli bir şey. Patlatmış olduğumuz üzümleri maserasyon sürecinden sonra presleme süreci. Ve bundan sonraki süreçte biliyorsunuz fermentasyon süreci oluyor. Evet. Suyunun cibresinden ayrıldığına emin oluncaya kadar presliyoruz.